Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Daha önceki videolarda bahsetmiştim. İskeleyi söküp, bizim açık besinin iskelesini söküp kendi aldığımız iskeleyi yapacağız. Şimdi Ali geldi. Bunları yerlerini değiştirip diğerleriyle artık kendi işimize bakacağız. Hadi başlayalım. Yeni bir video. Umarım beğenirsiniz. Beğenerek izlersiniz. Bu arada kanalıma abone olup beğenip paylaşmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim başlıyoruz. Emek emek özenerek işlediğimiz iskeleyi maalesef söküyoruz. Bu telleri de elimizde biriktirmemiz lazım. Çünkü hayvanlar çıkıyor. Bunları yerse ciğerine gider. Allah korusun işkembesinden ciğerine geçer. Sıkıntı olur. O yüzden bunları da atmıyoruz. Şimdi buradan başlayacağız. Yavaş yavaş hepsini söküp gideceğiz. Daha sonrasında öbür baştan tekrardan döşeyip geleceğiz. Benimle beraber siz de aynı işi yapmış kadar olursunuz.
Şimdi yere düşen telleri falan al. Ha, benim görmediğim şey yapıyorum. Şimdi bu bir mesela. Sonra. Şöyle ucunda vurur. Teller bizi bayağı zorlayacak ya. Bu teller bayağı zorlayacak bizi. Kalın tel kullandık ya. Ali bunları ayrı koy. Bunları ayrı koy. Teller toplayacağız bir de burada. Ali yamuk telleri ayrı koy. Bunları bir operasyon yapacağız. Anladın? Bak kamera burayı almıyor herhalde. Almıyor hayır. O arayı bir.
Şey kadar yürüyor, haydi sen yürü. Tut abi bunu. İnsanlara kendini vahşi adam olarak gösteriyor. Bazen sert olmak lazım. Adam bacağını vuruyor. Ali, kapat istersen de bir de.
Sonunda sonuna geldik. Bitirdik. Sökümü bitirdik. Bir 3-4 tane iskelenin parçası kaldı. Bunları da taşıdıktan sonra artık dikim olduğu gibi, söküm olduğu gibi bir de dikimine geçeceğiz bunu. Daha sonrasında dikim esnasında da bir araya geliriz. Sökümünü bitirdik arkadaşlar. Sökümden sonra tekrar yapmaya başladık. Direklerini diktik tek tek. Şimdi ara kollarını atıp üst katında telle bağlayıp işi bitireceğiz. Bu kadar basit. Daha öncesinde yaptığımız için, kurulu düzen olduğu için şimdi toparlamak daha kolay. Bitişinde tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, akşam oldu. Mal saatine kadar Allah'ın izniyle yetiştirdik çiti. Şöyle bir gösterelim. Bu artık bizim kendi iskelemiz. Yani yetmeyen yerlere <laughs> tahtadan mahtadan bir şeyler uydurduk. Şimdi daha güzel oldu. Yani güzel oldu dediğim aynı şey zaten. Sadece birazcık o tarafta onu göstereyim. Sadece birazcık o tarafı bu tarafa aldık. Gel Ali. Düzen aynı. Metrekare olarak aynı. Değişen bir şey yok. Sadece şuradan traktör birazcık daha rahat girebilsin diyerek Şu ağacın yanında olan direği, şu direği buraya aldık. Oradan traktör yolu yaptık. Bu şeyimizi ahır, seyyar ahır. Bunu aynı yerine koyacağız. Zaten mal saati de geldi. Mal saatine gireceğiz. İşimiz bitti. Şunları biraz daha sağlamlaştıracağız tabii. Daha önceden gurur düzen olduğundan sıkıntı olmadı. Sadece orada geldik. Bir burayı değiştirdik. Onun haricinde gayet de güzel oldu. Dediğim gibi artık o isteyecek, bu isteyecek. İster mi istemez mi derdi telaşesi kalmadı. Birazdan mallara gireceğiz. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar. Dışarıdaki işimiz bitti sayılır kısmen. Yarın en azından hayvanların çıkabileceği bir yer var. Şimdi bunları yegisini vereceğiz, sağacağız. Akşam daha kolay oluyor iş. Çünkü saat 7 gibi işlere başlıyoruz. Yani 7 gibi sağma başlıyor. 6 gibi de beshaneye giriyoruz. Beshaneye girdiğimizde bir saatte yiyecekleri hepsini ayarlayıp daha sonrasında verip hemen çıkıp gidebiliyoruz. Ben şunları yegileyim. Sağarken görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şimdi sağım zamanı. İneği sağarken sizlere göstereceğiz. Ali, o suyu getirsene. Şimdi ilk önce bu ineğimizi sağıyoruz. Oh, oh, sakin. Göğüslerini güzel yıkamamız lazım ki sütün içine pislik gitmesin. Ve göğüslerini yıkarken de sağım zamanının geldiğini anlıyor. Sütünü indirmeye başlıyor hayvan. Göğüslerini yıkarken bu arada kışın ben ılık su kullanıyorum. Soğuk su kullandığın zaman göğüsler çatlıyor. Çatlayan göğüslerden de hayvan rahatsız oluyor yazık. Rahatsız olmasın diyerekten biz de Oo. Evet arkadaşlar. Taktık. Oradan gelen süt buradan hop içine giriyor.
Bunları akşamları bu şekilde içeriye aldıktan sonra yegisini hazırlıyorum ben. Daha önce göstermiştim size. Yegilerini hazır. Sağım saati geldiğinde hemen içeriye alıyorum. 5 dakika sonra sağıma başlıyorum. Akşam daha kolay oluyor. Gündüzden hazırlık yaptığım için. Bu arkadaş birazcık pis yiyor maalesef. Dün aşılattı, bu bir önceki videomda aşılattığımız inek. Bunu dışarıya çıkarmıyorum. Yemini biraz az vermemiz lazım. Çünkü tohumun tutması için. Daha önce de söylemiştim. Yaklaşık ortalama 4-5 dakika falan sürüyor sağım bir ineğin. Ondan sonra sağım bittikten sonra elimle de boşaltıyorum ben. Birazdan elimle boşaltırken de gösteririm size. Arkadaşlar şimdi ineği sağdık. Makineyi biraz bastırdıktan sonra komple çekiyor sütleri ama biz yine de elimizle bunu boşaltmamız gerekiyor. Aksi takdirde makine sağmayabilir. Tıkanabilir. Göğüste bir memede ucunda sıkıntı olabilir. Eğer bunu dikkat etmezsek meme ateşleme yapar. Ateşleme yaptığında da hayvan hem rahatsızlanır hem memede sıkıntı olur. Hem de yani en son memenin Allah korusun kör olmasına kadar gider. Bunları engellemek için hemen sağımdan hemen sonra sadece 2 dakikada her ineğin göğsünü boşaltabiliriz. Yani bu süt kaldığında hem inek sütünü çeker, sağılmayan her süt ineğin içerisinde kaybolur gider. Hem de hayvanın göğsü tamamen boşalır. Olası hastalıkların önüne geçmiş oluruz bu şekilde. Yani şu kadar işte yarım litre kadar süt makineden sonra kalıyor. Elimizden sağdıktan sonra şey biter. Evet arkadaşlar, ikinci ineğin göğüslerine onu yıkayacağız. Ilık suyumuzu yaptık. Şşt, aç, aç. Göğüslerine zaten hayvanlar dışarıda olduğu için sabahtan akşama kadar, bu ineği bugün çıkarmadım ama aşılattığım için, tohumlattığım için dışarıda olduğunda hayvanların göğüsleri hiç batmıyor. Tertemiz oluyor. Ama bu ılık suyla işte sağıma hazırladığın hayvan sütünü daha rahat, daha rahat, daha kolay salıyor. Ali şurada yem var. Onu bir hayvanın önüne döksene. Birinci ineğimiz bitti. Şimdi ikinci ineğimizi sağacağız. Daha sonrasında dışarıdan gelen hayvanlarımızı sulamıyoruz. Çünkü dışarıda su olduğu için onlar suyunu içiyor. Sadece bu ineği dışarıya çıkarmadık.
Onu sulayacağız.
Hepsini döküyorum.
Hepsini dök Ali. Artık buna ganca takmıyorum. Yani hayvan bayağı düzeldi. Sakinleşti. O yüzden takmıyoruz yani. Ben biraz sonra bu ineğin de aynı şekilde göğsünü boşaltacağım. Daha sonrasında sulayıp işimiz bitecek. Sağım bitti arkadaşlar. Sağım bitirdik. Şimdi makineyi yıkıyoruz. Makineyi yıkarken de sizlere tavsiyem. Benim burada beshanede kettle'ım var. Ben burada her gün suyu ısıtıp sabah akşam kettle'ı sıcak, yani makineyi sıcak suyla yıkıyorum. Sıcak suyla yıkandığı zaman buradaki yağ oluşumları tamamen hepsi gecikiyor. Zaten ben bunu en geç 10 günde bir komple yıkarım. Bununla alakalı da bir video çekeceğim zaten. Detaylı temizlik. Çünkü ben temizlediğimde makine sıfır alınmış gibi oluyor. Şimdi birazcık kirli. Zamanı geldi. Ortalama 3-4 gün sonra bir temizlik videosu daha gelecek. Şimdi sıcak suyu döktüm ben oraya. Sıcak su var içerisinde. Çektireceğiz. Hemen bunu da size kısaca göstereyim. Sıcak su olduğu zaman güğümdeki yağlar da hemen çözülüp gidiyor. Daha sonrasında soğuk suyla güğümü ters kapatıyoruz. İçi süzülsün diyerek. Arkadaşlar bugün bir video çektik. Güzel bir video oldu. En azından ben öyle düşünüyorum. Dışarıdaki işlerimizi bitirdik. Yarın hayvanlar sabah çıktığında yine hiçbir şey olmamış gibi, hiçbir şey değişmemiş gibi günlük hayatlarına devam edecekler. Umarım siz de beğenerek izlemişsinizdir.
Kapatmadan şunu söylemek lazım. Bugün gerçekten çok yorulduk. Demir işi ağır. Ali ile ben de. Biraz hayvanlara da geç kaldık ama fazla geç kalmadan işimizi bitirdik. Ben izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ben çekerken keyif aldım. Siz de umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Dilim de dolaştı, söyleyemedim. <laughs> Sizleri sizlere emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.